Merhabalar. Bugün arkamdaki resimle karşınızdayım. Şimdi size sorsam bu resmin adı ne ve bu resmi hangi ressam yaptı? Muhtemelen çok önemli bir kısmınızdan alacağım yanıt resmin adının Mutluluğun Resmi olduğu ve ressamının da Abidin Dino olduğu şeklinde olacak. Yakın bir zamana kadar ben de böyle olduğunu düşünüyordum. Çünkü ulaştığım kaynak, sonuçta bir sanat tarihçisi değilim. Ulaştığım kaynak internet üzerinden, özellikle de puzzle yapmayı sevdiğim için bir puzzle olarak gerçekleştiğim bu resmin adının Mutluluğun Resmi olduğunu belirtiyordu. Mutluluğun Resmi diye arama yaptığınızda da karşınıza Abidin Dino çıkıyordu. Halbuki resmin asıl ressamı Diane Dangel adında bir sanatçı ve resmin orijinal adı da Home Sweet Home. Ama bunun bir önemi yok. Bizim için önemli olan konu bugün mutluluk. Mutluluğun resmi nereden geliyor? Nazım Hikmet bir şiirinde diyor ki, mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Onun bu dizelerine karşılık Abidin Dino da memlekete duyduğu özlemi dile aldığı ve bu memleket özlemi giderildiği takdirde mutluluğun resmini yapabileceğini ama buna ne tuval ne de boyanın yetmeyeceğini dile getiren dizeleriyle yanıt veriyor. Evet, mutluluğun resmini yaptığımız zaman ya da yapmaya kalktığımız zaman ne tuval ne de boya yetmez. Çünkü mutluluk öyle bir kavram ki çok farklı bilim adamları, çok farklı yazarlar, farklı konuşmacılar tarafından değişik bakış açılarıyla ele alınıp anlatmaya çalıştığımız, anlamaya çalıştığımız bir kavram mutluluk. Ama herkes için bir anlamı var. Kendimizi iyi hissettiğimiz bir şey. Kendimizi seviler, sevilen, istekleri yerine getirilen noktada mutlu olduğumuzu düşündüğümüz bir kavram. Ve bir sürekliliği de yok anladığım kadarıyla. Mutluluğun sırrı diye baktığımızda da Simyacı kitabında benim çok ilgimi çeken ve hafızamda yer eden bir kısımdı mutluluğun sırrı. Mutluluğun sırrını öğrenmek için bilgeye giden tüccarın oğluna bu soru karşılığında şimdi sana anlatacak zamanım yok, git sarayı bir gez gel sonra cevap veririm diyen bilge, Ama diyordu bir şartım var. Sana bir kaşık vereceğim. Bu kaşığın içerisine iki damla yağ damlatacağım. İki saat boyunca sarayımı gezip geleceksin ama bu yağı da dökmeyeceksin. İki saatin sonunda tüccarın oğlu bilgenin yanına geldiğinde gerçekten de kaşıktaki yağ yerinde dururken bilgenin sorularına yanıt veremiyordu. Ne o güzelim acem halılarını, ne o harika bahçeyi, hiçbir şeyi görmemişti o yağı dökmemek için uğraşırken. Bu olmamış. Sen gördüklerini bana anlatamıyorsun, tekrar gidip bak dediğinde bu sefer tüccarın oğlu tüm detayları dikkatlice görüp geri dönüyor. Fakat bu sefer de kaşığın içerisindeki yağ dökülmüş oluyordu. Ve işte o zaman aldığı cevap şuydu: mutluluğun sırrı o kaşıktaki yağı dökmeden çevrendeki bütün güzellikleri görebilmektir. İşte bu da başka bir bakış açısı mutlulukla ilgili. Peki bizim konu başlığımız mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Bu çok önemli bir şey. Mutluluğa bir de hak kavramıyla bakalım istedim bugün. Çünkü ben bir hukukçuyum. Hukuk haklar demektir. Hakkın çoğaltılmışıdır, çoğuludur. Dolayısıyla hak bağlamında baktığımızda hukuk açısından mutluluğu nasıl resmedebiliriz? Birlikte bir gözden geçirelim. Şimdi şunu görüyoruz. İnsanımız, yani biz, yani ben, yani hepimiz aslında öyle bir kültürle yetişiyoruz ki daha en küçük olduğumuz çağdan başlayarak büyürken gördüğümüz şey kavga ederek, çatışarak, kendi hakkımızı savunabilmek için çabalayarak büyümemiz gerektiği. Öyle hiçbir şey altın kaşık içerisinde ağzımıza verilmiyor. Bebekken yemek yiyebilmek için ağlamak zorundayız. Bağırmak zorundasın ki annen sana yemek versin ya da sana, sana bakım veren kişi her kimse. Her aşamada sesimizi çıkarmazsak karşılığını alamadığımızı deneyimleyerek büyüdüğümüz için olsa gerek ki ve bir de birbirimizle temas ihtiyacımızı giderebilmenin bir yolu olarak da çoğu zaman kavgayı ya da çatışmayı, tartışmayı seçtiğimizi düşündüğümüzde e, ilerleyen zaman içerisinde gerek kişiler arası ilişkilerimizde, gerek iş ilişkimizde, iş yerindeki arkadaşlarımızla ya da e, işte eğer bir çalışansak patronumuzla, patronsak çalışanımızla, yani işçi işveren ya da kiracı kiralayan ya da ticari şirketler arasındaki konularda ister istemez zaman zaman çatışmalar yaşıyoruz ve bu çatışmaları çözebilmek için de adalete başvuruyoruz. Çünkü bir hakkımız yerine getirilmeyince vicdanımızda o hakkın elde edilmesinin getirdiği hazzı yaşamak istiyoruz mutlu olabilmek için. Zannediyoruz ki hakkımıza kavuşursak mutlu da olacağız. Ama hiç öyle olmuyor. Benim meslekteki gözlemlerim ne yazık ki bunun böyle olmadığını gösterdi bana. İnsanlar çoğu zaman haklı olabilmek adına mutlu olmaktan feragat ediyorlar. Ve böyle yaptıklarının farkında değiller pek çoğu, biliyor musunuz? Haklı olunca mutlu, haklılıkları tescil edilince mutlu olacaklarını düşünüyorlar. Ama gelin birlikte bir gözden geçirelim. Ne oluyor hakkına kavuşabilmek için insanlar e, davayla uğraştıklarında? Çünkü adalete erişim dediğimiz bir olgu var. Bu anayasal bir hak. Hepimiz kendi haklarımıza kavuşabilmek için dava açma yetkinliğine ve hakkına sahibiz. Demokratik bir ülkede yaşadığımız için ülkemiz adına söylüyorum bunu. E, dava hak, açma hakkımız e, cebimizde duruyor, o zaten var. Adalete erişim yollarında en güvenli, devlet güvencesinde yaşadığımız bir yol e, dava açmak. Bir dava açarken neler oluyor? Başınızdan hiç dava geçti mi bilmiyorum ama bir dava açacağınızda bir dava dilekçeniz olması lazım. Bu dilekçeyi ya siz yazacaksınız ki çoğu zaman kendi başınıza yazdığınız bir dilekçeyle istediğiniz sonucu elde etmek birazcık daha zorlar kişileri, ya da avukatlardan destek alacaksınız. Bir şekilde dilekçeniz yazıldı ve mahkemeye verildi. Mahkemeye verirken harç yatırmanız gerekiyor. Yargılama giderlerini yatırmanız gerekiyor. Yani bugün en basit maktu harç dediğimiz nispi harcı olmayan en basit davalarda bile, hele ki mesela gideri çok az olan davalardan biri boşanma davalarıdır. En az beş yüz lira masraf yapmanız lazım ilk etapta bir davayı açabilmek için. Sırf mahkemeye yatırılması gereken rakamdan bahsediyorum. Hele işçi işveren davası diyelim, yapılabilecek bilirkişi incelemesi ve benzeri konular nedeniyle biraz daha fazla gider yatırdığınız için belki öyle bir davada bin lira, bin beş yüz liraya varan giderlerle davayı açabileceksiniz. Cebinizden bir para çıktı. Sizi mutlu eder mi cep? Yani hem hakkınızı alamamışsınız, hakkınızı alabilmek için dava açmak zorundasınız ve cebinizden bir para çıkıyor. Avukatla çalışıyorsanız ayrıca avukatın ücretini de üstlenmek durumundasınız. Tüm bunları yaptınız. Dava açıldı. Aylar süren bir dilekçelerin teatisi dediğimiz dilekçe gitti geldi aşaması var davalarda. Hadi onu bekledik. Zaman geçti. Zamanın içerisinde ne cevap verdi? Dilekçem gitti mi? Ne deliller sunmalıyım? Şahidim kim olmalı? Şahitlerinizi aradınız. Kimi şahitlik yaparım dedi, kimi yapmam dedi. E, ticari bir ilişki ise şahite gerek yoksa o zaman resmi belgelerinizi sunmanız gerekiyor.
Defterleriniz üzerinde inceleme yapılması gerekiyor gibi bir sürü detay var bir davanın, bir yargılamanın e, hakkıyla sonuçlandırılabilmesi için. Ve bir de oldukça uzun zaman alan bir süreç. Her duruşma gününde duruşmam oldu mu, olmadı mı, hakim var mı, yok mu, bilirkişi raporu geldi mi, gelmedi mi, şahitlerim şunu mu dedi, bunu mu dedi. O kadar çok şeyle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz ki bir dava içerisinde. Ha diyorsunuz ya, yani hakkıma kavuştum ama yani kavuşmaz olaydım falan noktasına bile gelen insanlar var. Davayı kazanıyor ama o davayı kazanana kadar o kadar çok şey kaybedebiliyor ki insanlar. Haklı olabilmek adına haklılığını mahkemede tespit ettirdiğinde mutlu olacağını zannederken mutsuz olan çok sayıda insan tanıdım ben e, bugüne kadar. Bu bir gözlem. Yani ben e, burada hani belli bir e, bilimsel veriye dayanarak, belli istatistiğe dayanarak falan konuşmuyorum. Bu konuda yapılan araştırmalar da var. Yani konuştuğumun ve bu gözlemimin altı boş değil. Peki hem haklı hem mutlu olmak mümkün mü sizce? Ben bunun yolunu biliyorum desem, bunun sırrını çok iyi biliyorum desem ne dersiniz? Evet, bunun bir yolu var sevgili dostlar. Bunun yolu arabuluculuktan geçiyor. Alternatif bir uyuşmazlık çözüm yolu arabuluculuk ve insanların birbiriyle görüşüp anlaşarak, birbirini doğru anlayarak kendi kararlarını kendilerinin verebilmesini sağlayan bir yöntem. Bu da bir adalete erişim yolu. Çünkü yasal bir yol. Arabulucular Adalet Bakanlığı'nın listesine kayıtlı belli yetkinliği olan hukukçulardan oluşuyor bu Adalet Bakanlığı'ndaki liste ve bu hukukçular arasından seçtiğiniz arabulucu vasıtasıyla yapacağınız görüşmelerde arabulucu sizin ilginizi, ihtiyacınızı, menfaatinizi ortaya çıkarıyor. Bunun üzerinden tabii ki sorduğu sorularla bir takım sistematik teknikler uygulayarak bunu yapıyor. Tarafsız üçüncü kişi herhangi birinizin tarafını tutmuyor. Bu kapsamda yaptığınız görüşmeler sonucunda kendi anlaşmanızı yaptığınızda da bir mahkeme kararı gibi geçerli hale geliyor. E bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Üstelik harç yok, masraf yok. Çok cüzi bir arabuluculuk ücretiyle hakkınıza kavuşmuş oluyorsunuz. Yani hem haklı hem mutlu olmanın yolu arabuluculuktan geçiyor. Her birinizi sevgiyle kucaklıyor ve sağlıklı günler diliyorum. Bizi bir araya getiren on iki Dakika ve Valorem Team ekibine de sonsuz şükranlarımı sunuyorum.